Herkese selamlar. H S R'nin üç nokta iki kısa özetiyle karşınızdayım. Bu yamada gelecek olan her şeyi kısaca anlatacağım. Yama kodları ekranda gördüğünüz gibi süreleri yarına bitiyor. O yüzden hızlı yazın. Yamanın bannerlarıyla başlarsak ilk phase'de Castorice, Fugue, Jiaoqiu sanırım böyle okunuyordu ve Acheron geliyor. Ya abi ben şimdi Fate için biriktiriyordum. Ben nasıl skipleyeceğim bunu şimdi? Ha, karakter takımda değilken bile takıma yararı var. Yani bu nasıl bir power creep abi? İkinci phase'e gelirsek de Anaxa ve Doktor Ratio geliyor. Görev olarak Trailblaze görevi geliyor. Hikayemiz kaldığı yerden devam edecek. Yenilik olarak da yine yeni bir bölge var. Ve bölgeyle gelen bir boss'umuz da var. Etkinliklere gelirsek de Yaman'ın en büyük etkinliğinden pet alacağız. Petleri birbirine çarptırıp hasar vurup kazanmaya çalıştığınız bir etkinlik olacak. Sonraki etkinlik savaş etkinliği. Deneme karakterleri de var. Test için güzel. İkinci yıl özel etkinliği de geliyor. Valla bir bok anlamadım. Geçen seneye benzer olacak sanırım. Yine ikinci yıla özel yirmi wish alabileceğiniz günlük giriş etkinliği de gelecek. Ayrıca yayında fena bait yedik. bin altı yüz jade daha verilecek ama öyle bir koymuşlar ki yanında bu karakterlerden de seçeceğiz gibi. Tabii ki öyle bir şey yok maalesef. Ödülü hangi karakter sana yollasın diye bait attılar. Ama ondan sonra büyük ihtimal yayında kulakları çınladı ve bedava karakter verileceğini de açıkladılar. Hem de bu karakterler Ruan Mei ve Luocha veya dilerseniz de ki çok dileyeceğinizi sanmıyorum ama standart karakterler. Bu arada diğer etkinliklerin heyecanıyla atlamışım, onları da araya sokayım. İkinci yıl özel etkinliği süresi boyunca çarpı üç relik ve ornament kasma da olacak. Bir de geçen yıl ne yapmışız diye böyle dönüp bakabileceğimiz küçük bir etkinlik gelecek. Yama iyileştirmelerinde ise eritme ile alakalı bir iyileştirme var. Artık işe yaramayan relikleri ayarlayıp böyle otomatik eritebileceğiz. Yani mesela relik kasmaya girince ayarı yapacağız. O düşenler otomatik eritilecek. Aranızda Veil varsa onlar için de güzel bir iyileştirme var. Maksimum Eidolon olan beş yıldızlı bir karakterinizden artık bir kez daha çıkartırsanız bir adet Silver Spirit alacaksınız. İki tane Silver Spirit yaparsanız da bunu Gold'a çevirebilecek ve Gold'la da gidip bir karakter shop'undan beş yıldızlı karakter alabileceksiniz. Yani az önceki Ruan Mei ve Luocha etkinliğinin aslında bize verdiği şey bu. Karakter warp sistemine de bir iyileştirme getirdiler. Artık kaybedeceğimiz karakteri de seçebileceğiz. Eski limited karakterleri de koymuşlar, bayağı iyi olmuş. Bir diğer iyi olan şey de artık Battle Pass'in işe yarayacak olması. Ben şahsen Genshin'de de H S R'de de yani Battle Pass'i hiç sevemiyorum. Ama bu yeni iyileştirmeyle beraber Battle Pass'ten Light Cone Memory şartı alabileceğiz. Ve bu şartların dört tanesiyle de istediğimiz bir Light Cone'u alabileceğiz. Ayrıca top-up'lar da sıfırlanıyor ve eğer ki top-up yaparsanız bu ekrandakilerden de birini alacaksınız. Tabii ki tam detayı yok. Hani hangi paketten alınca veriyor veya şansla mı veriyor göreceğiz. Son olarak da eski karakterlere gelen buff'lar var. Allah'ım çok şükür, bin şükür sonunda yani gerçekten. üç nokta dörtten itibaren Silver Wolf, Blade, Kafka ve Jingliu buff alacak. Yani D J Moki yavaştan başladılar. Hadi gözünüz aydın. Evet, yama özeti de bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi karakterleri alacaksınız veya yama hoşunuza gitti mi paylaşırsınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.